Çocuklarımıza değer vermek için kendi geçmişimiz hakkında dürüst olmalıyız ve bakın ne öğrendim biliyor musunuz? Çocuklarımla geçmişimle ilgili sadece olumlu olan şeyleri değil, olumsuz şeyleri de ne kadar çok paylaşırsam hayatlarında o kadar büyük etkisi olur. Ve babalarının, annelerinin gerçek olduğunu görürler. Size kızlarımdan biri yanlış şey yaptığında ona anlattığım bir örneği vereceğim. Neden yanlış olduğunu anlamasına yardımcı olmak için bu örneği paylaşmıştım. O zamanlar komik olduğunu düşünmüştüm. Fakat sonra anladım ki çok yanlış bir şeydi. Meksika, Chula Vista'daydım. İspanyolcayı oldukça iyi öğrenmiştim ve kalmış olduğum küçük otel bir imanlı oteliydi. Resepsiyondaki kız bana sürekli zorluk çıkarıyordu ama sürekli olarak bunu yapıyordu. Ve bir gün çok ciddi şekilde bana dedi ki, Josh, biri bana nasılsın dediğinde bu soruyu nasıl cevaplayabilirim? İngilizce olarak nasıl derim? Bunu İspanyolca olarak söylüyordu. Como digo muy bien, gracias. Nasıl çok iyi teşekkür ederim. Başka bir deyişle biri nasılsın dediğinde İngilizce çok iyi teşekkür ederim demek. Bunu yaptığıma çok pişman oldum. Ona baktım ve cehenneme git dedim. Ne dedi? Cehenneme git diyerek cevap veriyorsun dedim. <laughs> Tekrar tekrar pratik yaptı. Bir imanlı iş adamı resepsiyona doğru yürüdü. Kendimi çok kötü hissettim. Ve nasılsınız dedi. Kız sadece gülümsedi ve cehenneme git dedi. Ah aman tanrım, adam hem ona hem de sonrasında bana kızdı tabii. Geri dönüp yanlış bir şey yaptığım için ondan özür diledim. Sonrasında kızımla paylaştım. Aslında her zaman ne söylediğinize dikkat edin diye çocuğumla farklı durumlarda bu anımı paylaştım. Sözlerinden ve kavramlarından sorumlu tutulduklarını anlamaları için. Yaptığım şey çok yanlıştı. Evet, o zamanlar oldukça komik gelse de yaptığım şey yanlıştı. Çocuklarım, vay canına baba bunu sen mi yaptın dediler. Evet yaptım dedim, vay canına. Böyle bir şey yapabileceğine hiç inanmazdım dediler. Onlara ah siz de bir yaptığım diğer şeyleri duyun demek istemedim. Geçmişinizden örnekler kullanın. Çocuklarınıza yalnızca olumlu şeyleri değil, olumsuz olanları da anlatın. Böylece her zaman bunun için size saygı duyarlar ve de size örnek alırlar.